Vuramıyormuşuz ki. Biz şuraya vuruyormuşuz arkadaşlar. Vur, vur, vur. Ha, sen vurdun değil mi onu? Abi benim bu şeyim yok, sıkıntı yok yani. 4 tane bizde var. Abi ben bunun kontrolüne nasıl alışacağım ya? Normalde Shelly çok pro. Abi bana bırakın bari birini de ya. Her neyse şöyle. Gulu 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 gulu. Geber. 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 Ben gebertim bu sefer. Eski hesabıma giriş yapabilir miyim acaba buradan? Denedim bir kere ama et tuşu basmadığı için yapamadım. Gmail falan istiyor. Et tuşu basmadığı için yapamadım. Aldım, güzel. Seni de alırım baboş gel. Seni de şöyle bir alalım. Lan ulti boşa gitti senin yüzünden. Kızgınlık enerjisi var. Bir kazandık. Maç over diyor. Evet, kazandık arkadaşlar. 1 GB olmuştur artık. Halen daha 123, 124 MB falan diyor. Neyse. Proceed diyorum. Victory kazandık. Artı 8 daha kazandık arkadaşlar. Büyük ihtimal şimdi Nita'yı alabileceğiz. Nita'yı alabilir miyiz? Hayır, aldık. Güzel. Bir dakika. Collect Nita'yı aldık. Çok güzel. Brawlers. Bir tane Brawlers'ımız var. Güzel. Şuradan ben bir ID'me giriş yapayım arkadaşlar. Bir dakika. Supercell ID. Bir dakika, ben giriş yapmayı deneyeyim. Geri geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ama daha yapmadım. Bir dakika, yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, maalesef eski hesabıma giriş yapamadım. X işareti basmıyor arkadaşlar. Shop'ta diye bir şey varmış. 10 tane coins. Hani oyun biraz yavaş ya. Ben de birazcık yavaş konuşuyorum. Prens 1. Güzel. Accept. Kulübe girebiliyoruz mu bu arada? Club. Search for clubs. Brawl King'leri. Güzel. Brawl King. Aa, ne oldu? Aa, bunlar böyle oluyor ancak.
Maalesef burada da kulübe giremiyorum ya. Niye böyle? Neyse. Şuradan rastgele. Brawl King'lerine de katılmak isterseniz arkadaşlar. Yalnızım mı? Neyse. <laughs> Yalnızım demiş de tövbe estağfurullah. Evet. En çok kişi olan burada 40 kişilik. A 90 kişilik. Buna da katılalım. Orada sevgilim diye bir şey var. Tövbe estağfurullah. Oğlum iyi misiniz siz ya? Selam. Selam yazın bakalım. Kendisi. Evet arkadaşlar. Tomar 753. Ayman Menus. Katlin. Menus. Bir dakika, bunun dilini ayarlayalım bu arada. Ayarlar nerede? Settings. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Language Türkçe. Okay. Tekrar bir bakalım. Sunucuya bağlanıyor. Evet, Türk. Oh, mis gibi. Yine halen daha 175 megabayt'ta. 4 dakika olmuş bu arada. Video başlayalı. 181 megabayt falan. 4 dakika var. Dolu menüde savaşıyor falan filan işte. Yani şu Tomar 753'ün şeylerine bakacağım. Profiline. Savaşçılar 30-39. Sörcü var. Maalesef ben bunu Lazale olabilir diye düşünüyorum. Onun hesabı da böyle Tomar 753 diye vardı. Acaba o mu bilmiyorum. Yükseltelim şunu. Yükseltebiliyormuşuz. Güzel. Bu arada facecam'li videolar gelsin, yorumlara yazın. Bir de Bandicam dışında başka hangi uygulamalardan çekebilirim bilgisayarı? Bilgisayardan hangi uygulamalardan filan videoyu çekebilirim daha güzel bir şekilde. Ve videoyu böyle durdurmamam için bir şeyler söyleyebilir misiniz? Mesela Menizex ABC kanalından Hamdi abim dedi F10 Roblox'ta F11, F12 filan basınca video çekiyor demişti. Her neyse işte yazın onu nasıl olur diye. Evet, bir şöyle küçük kutu açıyoruz. Savaş kutusu. Ben ona küçük kutu diyorum. Evet. Bu neymiş? Ekran kaydıymış. Küfür etmiş orada. Siz bunlara takmayın arkadaşlar. Birinci seviye yere. Bu ne oğlum? <laughs> Ne oluyor? Her neyse arkadaşlar. 5 dakika olmuş video.
En fazla 10 dakika çekebiliyorum galiba. Bir round daha Nita ile oynayalım arkadaşlar. Sonra şu savaş şeyini alana kadar, çift hesaplaşmayı alana kadar arkadaşlar oynayalım biz bence. Nita'nın da bu arada güçlü olduğunu da söyleyebiliriz ama seri ateş etmediği için ben fazla tutmuyorum. Seri ateş etseydi daha güzel olurdu bence. Seni ben bir harcayayım şurada. Güzel. Buradan ayıyı da şuraya atayım, seni gebertsin. Seni böyle ben geberttim, yalnız ben de gebereceğim. Ben de gebermeyeyim. Şöyle şöyle. Ayıyı da at tekrardan. Kaç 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 gebereceğim. Ya tuşları yanlış tutuyorum. Ben bilgisayara fazla alışkın değilim. Fazla bilgisayardan oyun oynamıyorum. Bilgisayar zaten yeni aldık. Geber geber geber. Aa, ultiyle geberdim bu sefer. Biz de ultimizi şöyle atalım şuraya. Ayıcık sen şurada. Sen arkamızda kal. Biz seni koruyalım. Eyvah. Hepsini aldılar. Hepsini aldılar. Hepsini aldılar. Geber geber geber. Eyvah. Aa, ben de geberdim. Bunu büyük bir ihtimal kaybettik arkadaşlar. Çünkü diğer türlü olmuyor. Büyük bir ihtimal bunu kaybettik yani. Geberin, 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 geberin. Ya bir de geri sayım oldu ya. Şu Poco'yu da alabiliriz bak. Güzel olur. Şöyle ulti yap. Ben niye hareket edemiyorum? Hareket edemiyorum ya. Ateş ederken hareket edilmiyor. Niye öyle ya? Kaybettik işte ya. Niye böylesin? Niye kaybediyorsun ya? Abi niye böylesin? Mübarek. Yani iyi 10 tane şey verdi ama yani 75 tane daha alırsak bir kutu açıyoruz. El Primo bana çıksın tamam abi. Ben El Primo ile bunda çok başarılıyım. Nasıl olsa adamlar da fazla güçlü olmuyor. Bu arada şuradan Nita'nın ayıcığı var. Spike var şurada. Benim eski ismim. Başka ne var? Spike çorapları var. Bu da şeyin kafası. Tik'in kafası. Başka bir şey daha vardı şurada. Max'in içeceği. Emz'in telefonu. Başka da bir şey yok. Poco'nun gitarı. Carl'ın şey attığı şey. Ne denir ona? Kazması diyelim. Kazmayla çalışıyor çocuk zaten. Buradan başka Nita'lar da var. Oo, sen canı atana kadar biz onu gebertiriz. Koç harcarız. Harca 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 şunları. Al dostum. Ben de bir tane ayı Bunu. Güzel. Hayır, ben alamadım onu aga be. Neyse, şu anda biz öndeyiz. Hop hop, alırız seni koç. Alırız. Lan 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 lan. Ya kıyak bak. Evet, 10 olduk arkadaşlar. İlk defa bir oyunu kazanıyoruz. İkinci defa pardon. Ha, ben geberttim bu sefer ya. Yapılmaz ama böyle de mübarek. Gebertin onu, güzel. Ben şunları bir geberteyim. Şöyle. Geberdi. At şöyle ultiyi. Bu da geberdi. Kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş arkadaşlar. Çok da uzun olduğu söylenemez. Mustafa yıldız oyuncusu.